Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama Omlet RCD'den troll yapıyor.
Dur bir dakika. O giyişi unuttun. Ama tamam.
<laughs> Omlet RCD'den insanları girip dünyalarına girip trolleyeceğiz. Evet, gördüğünüz üzere burada iki...
Namık Kemal diyeceğiz, evet.
Evet, Namık Kemal diyeceğiz. Şimdi benim sürümüm gördüğünüz üzere 1.18.0. Size Omlet RCD videomu hatırlıyorsunuzdur. Buradan tümüne tıklıyoruz ve buradan 1.18.0'da bir dünya arayacağım kendim için. Bakın şurada dünyam var. Kesin bu güzel yapılar olanlara gireceğim efendim.
Evet arkadaşlar, bugün çok komik bir şey öğrendim. Reklam vermek istemem. Hey, Trafik yerinde misin? Hey. <laughs> Boyun
<laughs> Evet, dünyaya girdik. Bu arada arkadaşlar siz de dünyaya girerken like atıp abone olabilirsiniz.
Yoksa Namık Kemal gece gece yarısı sizin uykunuza girer.
<laughs> Evet bakalım arkadaşlar, bu arada söverse editinde <laughs> sansürleyeceğim.
Hiç uğraşamam sansür amına. Ben de şu an söyledim sansürleme.
Zaten ses sansürünü.
Ben gidiyorum arkadaşlar, ödevim başına.
<laughs> Evet, Survival'da başlattılar. Anarşi sunucusu yemin ediyorum. Adamların yerini de gösteriyor da ben bu adamları nasıl trolleyeceğim ya? Lan adam operatör. Biz komut falan yazabiliyor muyuz? Yazamıyoruz. Peki bu dünyada başarımlar var mı? Bu arada troll olmadı <laughs> bence bu dünyada ama. Aa, yaratıcı, yaratıcı doğru ya. Var ya, çok az çakal değilsiniz. Ya oğlum. Şimdi yaratıcı bir dünya seçip ona gireceğim. Creative diyorum. Evet, 1.18.0 İlla ki çıkar yani ya. Arkadaşlar bu arada benim göremediğim olabilir şu an. Bakıyorum. 1.18.2. Lan niye 1.18.1? Fuck. Ha, gördüm. Ama bu neyse hiç yok. <laughs> Şimdi şuradan gelsin bir adamın dünyası. Hangisiydi? Şu. Girdim hemen.
Adam Creative'de. Sesli sohbet varmış. Bunu kapatalım. Bir de yanlışlıkla açılıyormuş videoda. <laughs> Video batardı o zaman ya. Adam zaten İspanyol mudur nedir? İspanyol olsa zaten dilini konuşamam ki adamın. Direkt <laughs> adam da İspanyolca da küfür ediyor bana. Ama ben anlamıyorum. Bir dakika, şu ayarı da bakın böyle elim hareket etmiyor ya şimdi benim. Bu arada arkadaşlar ismim Manuel Hamza Harun 0. İsmimle de beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Buradan şunu şöyle. Ha, ben ikisini de şöyle miydi? Yok yok böyle de. Lan sinir oldum videoda ayar yapmaktan ya. Şuradan gel. Heh, şuradan. Çok iyi. Şimdi ayarımız da tamam. Peki bu adamı nasıl trolleyebiliriz? İlk önce onu TP çekerek. Bro. Ben kendimi yükseltemiyor muyum? Bak. Yanına çek beni. Yanına çek beni. Arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır, ekranı çizmek istemiyorum. Ekranı çizmek istemiyorum. Lan hayır. Heh. Güzel oyun ya. Yanına çek beni. Adamın oyun çöküyor ya. Baksana, bir şey yapamıyorum. Çok zor oynanıyor. Beni hangi koordinatlarda spawn etti de böyle zar zor hareket ediyorum ya. Bak bak oradan duman çıkıyor. Lan dünyanın sınırında mıyım ben, neyim? Çıkın lan önümden. Abi bu adamı da trolleyeceğiz diye adam chat'e bile yazmıyor lan. Lan çekse bile yazmıyor. Ben onun spawn noktasını katman kayasına kadar indiririm. Hı. Şimdi adamlar dünyaya girdiklerinde aha birisi oyuna katıldı. Buy buy. Ben demiştim bunlar Vietnam. Ben dememiştim de Vietnam.
Arkadaşlar sesimi duyun. Duyun. Ben gece yarısı çıkan hayaletim. Abimi korkutmaya geldim.
Evet, Cahao. Lan neredesin ki bu? Nerede? Lan kimseye TP bile çekemiyoruz lan, bu ne biçim? Bari düz yap. Lan çık. Çık, sinir oldum adamın. Bir kere kaç FPS var? Bak Cayu yazıyor. Ben yazınca bir şey anlamıyor. Manyakça bir dil konuşuyorlar. Bence Vietnamca. Sizce ne? Arkadaşlar çok güzel bug'lı bir video oluyor şu an. Galiba bende şey var. Hemen bir oyundan çıkıp geri geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldik ve kararımızı aldık.
Ve gece yarısı hayaleti de burada.
23 hayal. Gece 11 hayaleti. Arkadaşlar siz şu Just Bulid'i de bilirsiniz değil mi? Şu bildiğimiz şurada.
Hiç girmeyin.
Bulid Battle.
Bakın abi tamamlayamamış diye herkes böyle kötü falan veriyor. Girmeyin.
Abi bir kere girmiştim zaman. Sandviç challenge gelmişti ya.
De nasıl iyi yapmıştım.
Sandviç. Ya oğlum sen mükemmel yapmıştın. O gün üçüncü olmuştu. Bir kere daha oynadık. Onda ikincilik lan nasıl?
İkin sandviç bin iskonu.
Harun. Ya.
Komik değilsin ya.
Keşke Steve konusu bana gelseydi. Steve bana gelse ben çok <laughs> direkt Steve yapardım. Heykelini dikerdim. Zaten herkes öyle yapardı. Arkadaşlar ben burayı kesebilir miyim? Bu yemiyor lan.
Bir
Evet arkadaşlar, ufak bir sohbet.
hıve gel hıve.
Ufak bir sohbet ve indirmenin ardından yeniden karşınızdayım.
Abi. Neydi? Seni seviyorum.
I love you.
Seviyorum. Ay, yani leve miydi?
Ha, love love.
Lave. Ha, lave.
Şimdi arkadaşlar bakın şurada aslında işaretleyemiyorum ama siz birazdan göreceksiniz.
Lave. Arkadaşlar yakışıklığıma bakın, ne kadar yakışıklıyım. Abim de çikolata aldı.
Bak Just Bulid şurada.
Arkadaşlar.
Buna sağ tıklıyorum. Buradan Solos no teams.
Evet ben. <laughs>
Ben solo gireceğim.
Sola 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 adamlar satar ki.
Aynen, satma. Satıyorlar zaten. Bana arkadaş bile gelmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan oyun başlayacak.
Ve bu iki ya.
Başlıyoruz.
Bu.
Lan.
Elena
Bakalım challenge'ımız neymiş? Twitter mı? Arkadaşlar özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım.
ne?
Twitter'ın ne olduğunu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Oy dileneceğiz arkadaşlar. Please.
Bilenler söylesin ve
Yorumlara yazabilir mi lan? Bir daha şu challenge'a gelirse, challenge'a denk gelirsek artık.
altına da yazsınlar ki bu
Bro.
PLZ
Abi gene oy dilenciliği yapıyorum ama bu kaçın.
çok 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 oluyor yani. <laughs> Bu neydi o PLS? Ve bir de neydi, benim şeyler çok iyi oluyor nedense.
Benim de artık S'ye biraz <laughs> alıştım. S dilencilik yapmak için S'yi öğrenenler.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de şu ana kadar bir tane direncilik yaptım.
Please love, love.
Love.
Please love. LOL yazacağım bir tane de.
<laughs>
Love. Bir dakika. Of, video çok sessiz geçiyor ama. Gerçekten bir yorumlu.
Arkadaşlar gece yarısı hayaleti gelmiyor. Birazdan Monty de gelirdi aslında.
Oğlum bu ne biçim? Of.
Yok, anlayan anladı.
Ya dilencilik yapmayı bile beceremiyoruz ya.
<laughs> O kadar Türkçe, o kadar İngilizcesiziz ki. <laughs>
Yo, benim biraz İngilizcem var en azından. Ama sınavlarda çıkan İngilizce sorularına İngilizcem.
Benim hiç aklıma.
Ya yetiyor da bir tane kolejinin
Anda küfür edecektim. Love.
o vaktim yetmeyecek. Bir kere sığmadı lan. Yaptığım en kötü dilencilik, yemin ediyorum ya.
İçine de. <laughs>
İçine koyacağız mecbur. Uf. Kaç dakika oldu? 11. Aa!
Evet arkadaşlar, siz 11 dakika görüyorsunuz ama biz Monty'yi görüyoruz.
<laughs> Of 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 of. Benim başka bir şeyim kalmadı. Bir de God Bridge mi yapayım şuraya?
Ve arkadaşlar,
<laughs> God Bridge. Bakın arkadaşlar, God Bridge yapmayı göstereceğim size.
evet arkadaşlar, kalbi içimiz için azıcık
God Bridge nasıl yapılır?
Antep bak olsun, nasıl yenilebilir misin?
Abi çıkabildiğim kadar. Aha. Aha.
Ama ben bu
Bu kadar mı yukarı çıkabiliyorum?
evet arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Başladım. Of, çok hızlı yol yapıyorum. Hayır.
Tekrar çıkayım yapacağım. Bitene kadar süre yapacağım. Bakın arkadaşlar, benim çok uzun yol çektiğim de oldu. Kısa yol, böyle manyak gibi yollar çektiğim de oldu. Lan niye yana kaydı lan bu kadar?
Ben bir blok koyuyorum düşüyor.
Lan niye yana kayıyor? <laughs> O zaman ben de God Bridge.
<laughs> Evet, God Bridge.
Lan niye yana kayıyor karakter? Sinir oldum ya.
Böyle PLS.
Bak.
Low.
Niye? Ha, tamam, ben bir an üste çıktık zannettim.
Bak.
Arkadaşlar yapmıyorum God Bridge.
Bir dakika, altına da 30.
Yeteneğim bitmiş. Yeteneğim ya.
Bir dakika abi.
Şunu yapmak istiyorum. Evet evet. Bunu bir dakika kaldı. Yetiştirmem lazım. Yetiştir. Yetiş.
Hızlı ol. Evet arkadaşlar, herkesin tahmin ettiği kahraman geliyor. Monty. 31. <laughs>
Evet evet evet.
Saniye 41.
Evet, yetişecek mi? Şöyle dümdüz bir bir. Bir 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 bir. Hı. Sö. Tamam, 30 saniye kala şuraya da 31'imizi çaktık.
<laughs> PLS Love 31. Neyse biz neydik? God birinci. God birinci.
Abi God Bridge de birkaç blok olmuş yani. Bak kayma.
10 saniye.
Of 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 of. Hayır.
Arkadaşlar ne yaptım?
Çok güzel yaptım. Mükemmeldi. Saldık arkadaşlar. So.
Evet arkadaşlar, kazanmazsak Monty gelip bizi.
Teeter. Teeter. Aa, bu şey kurabiyeleri miymiş? Hani o yılbaşında yaparlar ya. Abi o muymuş?
Oğlum bu korkunç bir şey ya. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor.
Ben good verdim buna.
Oğlum
Lan meh veriyor. Baba bu ayıcık kendisini yapmış ya. Bu ne alaka? Bak bak herkes meh basıyor. Meh.
ayıcık çikolata adamı gördün mü? Aslında yanımda duruyor.
Bra. Ametist adam. Bu da ametist adam. Birisi de magma adam. Lan herkes.
İşte bu da böyle erkekleri severim.
Ya meh. Of. Ya ben bu oyunun mantığını anlamıyorum. Şunun elindekini görüyorsunuz değil mi? Love. Lan sinir oluyorum şöyle. Ama neyse çoğu... Arkadaşlar bunun kimin olduğunu <laughs> bilmeniz lazım. <laughs>
Lütfen.
Bak bak meh veriyor. Meh meh. Aa okey ya. Of, okey veriyor. Kimse kararından geri dönmedi ya. Bir ayıcık ayıcık sen adamsın var ya. Sen bu ne?
Ayıcık ama.
Abi ben bu Twitter konusunda hiçbir şey anlamadım ya.
Arkadaşlar İngilizcesi yetenler yazsın.
Ya da Google çeviriden baksın da ya. Video dışında ben bir bakacağım. Artık sinir oldum. Bu da PC'ye Minecraft bro.
Aynen PS. Ve kap. Çekil.
Ahahaha.
Çekil. Bak sen.
Dur dur dur. Meh meh meh. Ben herkese meh vereceğim abi.
Oh.
Yok yok.
Ama güzel yapmış.
Bana güzel yapsın. Ben kazanacağım. Hiç bak. La iki tane boş var. Anlam. Nasıl good? Şimdi söveceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sövmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Durun bir dakika, adamın ismi ne?
Kendisi yapmış. Aa yok, kendisi yapsaydı zaten oy veremez.
Bu ne?
Bu da adamın God Bridge denemeleri.
<laughs> Evet.
Aynen bizim yaptığımızı yapmış ya. God Bridge denemeleri. Hay hay he. Şurada da i hay bro.
Evet arkadaşlar ve
Ve bana iki kişi mi? Uy, iki kişi love vermiş. İki kişi kut. Of ama
ikinciyiz.
ne? İkinciyiz lan.
Dın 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 dın. Bir dakika, twerk twerk.
Aha yeah. Arkadaşlar bir el daha girelim. Son bir arada video çok uzadı. Oğlum bu ne lan, ikincilik.
Arkadaşlar
Hem de konulmayı anlamayarak.
arkadaşlar bugün bir video daha var. Monty'yi göstereceğim.
<laughs> Monty'nin gerçek yüzü. Oo, 12 kişi geldi.
Monty'nin gerçek yüzü benim aga.
Ya keşke şey geldi.
O Monty'yi bulmadan.
Polis mi? Ben direkt polis arabası yaparım net.
Pole. Benim de aklım. Benim de aklım olacak.
Cam. Beyaz cam alacağım. Şu ha. Beyaz boyalı cam.
Oğlum ben
Şunu şuradan yerden iki blok ha. Şimdi buradan siyah. İnşallah yeter.
kırmızı ve mavi.
Bir de oy dileneceğim yanına.
Kırmızı ve mavi. Kırmızı ve mavi.
Tamam.
Bu tekerlek mi?
Polis arabasını siyahtan yapalım. Aynen. Bak kesin tekerleğini beceremeyeceğim var ya.
Ama ben tekerleğini nasıl yapacağımı biliyorum da söylesem bilmiyorum. Bu tekerlek mi?
Hı. Şu an gövdesini oluşturuyorum.
Lan oğlum seninki çok büyük. Bence yetmeyecek.
Abi 5 dakika anca yeter bu arada. Sizce de öyle değil mi ya? Şuraya. Ha.
Arkadaşlar ben <laughs> hiçbir şeyi vaktinde yetiştiremiyorum diye hareket böyle kötüyüm. Tamam mı? Kimse beni...
Oğlum az önce 2 tane lav almıştım lan. <laughs> Ya biraz adaletsizlik oldu şimdi.
Bana ne?
Bana da kız...
Bana ne? Adamlar git.
Yo bana ne değil aga. Şimdi adaletsizlik oldu ama neyse.
Ya hiç yaktım.
Zaten ilk defa ikinci olduk yani. Biraz da sevinek.
Hiç sevinemiyorsun.
Bir kere de Harun ikinci olmuştu. Manyak olmuştum o zaman.
İşte bizim de böyle bir coolluğumuz var.
Şöyle ön...
Hiç olmazsa hiçbir sorun olmaz.
Abi çok kör oldum ya. Bu ne kadar siyah. Keşke başka bir bloktan yapsam. Arkadaşlar sizi de kör etmedi mi? Şöyle.
Ve biz ne yaptığımı hiç bilmiyorum.
3 dakika ne ara ya?
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Araba da ata benzedi.
Evet arkadaşlar Monty geliyor. Evet arkadaşlar bizi yiyecek.
Of ya.
Evet arkadaşlar Monticikli evde yaşıyoruz. Siz hiç bizim çektiklerimizi bilmiyorsunuz ama biz çok şey çekiyoruz be. Bence hiç yetmeyecek. Benim aklımda daha küçük bir sade bir şey var.
Oo, bu arada net yetmedi.
Bir dakika.
Keşke ekstra zamanlıya girseydik. 10 dakika mı falan?
2 dakika. 1 dakika kılacak. İçinde de gülen surat olsun.
Yok abi ya.
Bakın süremiz yetmezse biz şuraya bir tane gülen yüz çizelim mi? Yetmez. <laughs> Tabii bu nasıl yürüyor?
Ya ata benzedi. Yemin olsun ata benzedi.
At bile bundan daha hızlı koşar.
Arkadaşlar bakalım bunda kaçıncı olabileceğiz. Yanına bence oy dileneyim.
Düşünsen neydi? Bir daha giriyoruz bir daha oyuna giriyoruz video dışı Monty geliyor.
Ya Harun. <laughs> Gözünü seveyim.
Sen sus lan.
Monty geliyor.
Arkadaşlar videodayım diye küfür etmiyor.
Montikin.
Kim ya abime nasıl eveler meveler küfür ederdim. Neyse. Polisi anladım da nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum abi.
Ya abi son dakikada da yetiştirebildiğim kadar yetiştireceğim işte.
İşte arkadaşlar bugün de oy dilenerek yaptık.
Please abi. Bari şu altını kapatayım.
Olmadı. O da olmadı. Hiç çaktırmadım. 30 saniye. Ne ara 22? Çok kötü.
Abi benimki geldiğinde ellerde kırmızı bir şey göreceğim. Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
De ayıcık adam biraz adam. 5. Yapma ya.
Abi en azından <laughs> oy dilendik. Belki laf falan olur. Bir de ilk benimki geliyormuş.
O adam çok güzel yapıyor.
Aynen. Yetiştirememiş ama çok güzel yapmış. Me. <laughs> Me me.
<laughs>
Hadi. Ha tamam. Gizlice oyumu vereceğim. Sonra hiç kimseye göstermeyeceğim. Ki benim meh verdiğimi kimseye anlamasınlar. Tamam bıraktım.
Neymiş?
Of çok çaktırmadan vereyim.
Oğlum yani yetiştirildim bunda.
Arkasına. Bak şimdi direkt köşeye çekileceğim mi? Vereceğim. Abi ben proyum ya. Çok iyi.
Ne var?
Şimdi boş elle gezeceğim.
Bu ne? Bu ne?
Grit mi? Senin şerefsiz.
Ayıcık adam.
Adamın kazanması için şey yapıyor ya.
Ayıcık adam yok.
Hiç bakmıyorum bile. Direkt neye çaktım.
Bir bakalım ama neymiş?
Ya sadece şu bel kısmını yapmışlar. Ha ne oldu? Ne?
Ay.
Bu da mı oy dilenmiş? I am emo. Ağlıyor. Bra. Ben köşeye çekileceğim gene mi?
Hiç kimse görmedi.
Ahaha çok iyiydi.
De oğlum ismimiz gözüküyor.
Tamam eğiliyoruz da mal mısın oğlum?
Yok oğlum. Lan oy verince.
Eğildiğimiz için olabilir mi o? Hem o izin mi?
Bak birisinin eline lav görürsem söveceğim bak. Yeter.
Bizimki çıksın.
Bizimki çıksın dedin iyi ki.
<laughs>
Şimdi şöyle köşeye çekileceğim. Benim değilmiş. Tamam, oyun verdim. <laughs> Ya abi ne gördüm adamın elinde. Kim? Like çoğu kimse oy vermedi ki. 2 M 4 but. Başka kimse oy vermemiş. 4 2 de 6. La 4.
Ne? Bu nasıl oldu?
Lan üçüncüyüm lan. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada video çok uzun olmuş. Abone olmayı, like atmayı da unutmadıysanız görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar.